Türkiye'nin sosyal medya ajansı Takiphane'den herkese merhabalar. Dostlar, bu videoda tiktok üzerinden nasıl para kazanılır, bunun yöntemleri ve taktikleri nelerdir, bunlardan bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izleyerek bu muhteşem taktikleri uygulayabilir ve hemen ardından siz de para kazanmaya başlayabilirsiniz. Arkadaşlar, videoya başlamadan sizden küçük bir ricam var. Alt kısımdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bunun dışında eğer ki tiktok üzerinde herhangi bir sorun yaşıyorsanız, merak ettiğiniz herhangi bir soru olursa yorum kısmında bunu yazmaktan çekinmeyin. Tek tek yorumları okuyor ve bunların hepsine tek tek cevap veriyorum arkadaşlar. Peki nasıl tiktok üzerinde para kazanabiliriz? Hadi gelin arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, ilk olarak tabii ki de en çok bilinen yöntem ve kullanılan yöntem tiktok canlı yayın yaparak para kazanmak. Bu yöntemi kullanabilmek için öncelikle 1000 takipçiye ulaşmak gerekiyor. Eğer ki 1000 takipçiniz de yoksa hemen buraya bıraktığım linke giderek TikTok'ta takipçi, beğeni veya izlenme sayınızı yükseltebilirsiniz. Fakat benim 1000 takipçim var, beğeni veya izlenme sayım da yeterli diyorsanız size bu videonun devamında muhteşem fikirler vereceğim. Bu fikirleri ve yöntemleri uygulayarak siz de TikTok'ta yüksek gelirler elde edebileceksiniz. Arkadaşlar, öncelikle canlı yayın konusuna biraz değinmek istiyorum. Canlı yayınlarda para kazanmanın birçok formülü var. Görmüşsünüzdür. Bazı kişiler şu şekilde, yani oyun yapıyor mesela veya siyaseti biraz işin içerisine karıştırarak AKP, CHP, MHP şeklinde oyunlar hazırlıyor ve bu oyunlarda arkadaşlar yarış gibi bir şey yapıyor ve izleyiciler hangi tarafı tutuyorsa oraya hediye gönderiyor. Veya örnek veriyorum, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe şeklinde bir düzenek kuruyor ve burada Fenerbahçeli olan kişi Fenerbahçe için hediye atıyor. Beşiktaşlı olan kişi Beşiktaş için hediye atıyor. Tabii çok saçma bir olay ama arkadaşlar inanılmaz bir talep var. Herkes bu canlı yayınları izliyor ve hediye gönderiyor. Ben de çok şaşırıyorum ama bu da bir yöntem. TikTok uygulamasının ilk kurulduğu zamanlar oldukça popüler hale gelen takipçi yayınları, herhangi bir izleyici girip GT yazıyor veya takibe takip yazıyor. Herkes birbirini takip ediyor ve takipçi artırıyor. Bu canlı yayınlarda da hediye gönderen kişiler daha fazla takip ediliyor. O yüzden bu yayınları yapmak da canlı yayın yapan kişiye para kazandırıyor. Bu da bir yöntem ama benim için eskimiş bir yöntem. O yüzden çok önermiyorum. Şimdi söyleyeceğim yöntem arkadaşlar bence en mantıklı ve en doğru, en kaliteli yöntem olabilir. Arkadaşlar, tiktok üzerinde kaliteli içerikler üretip zamanı geldiğinde de başka firmalara veya kişilere reklam vermek. Bu arkadaşlar Instagram, YouTube, Twitter veya TikTok uygulamasının tamamında yapılan ve belki sizin görmediğiniz, gözünüzden kaçan yüksek gelirli yöntemlerden birisi. Mesela spor ile ilgili videolar çekiyorsunuz. Herhangi bir spor aletini üreten bir firma da size bu ürünü verip benim bu ürünümü tanıtır mısınız şeklinde size bir geri bildirimde bulunuyor. Buradan da arkadaşlar siz teklif vererek para kazanabiliyorsunuz. Bunu aynı şekilde yemek videoları çekiyorsanız düşünebilirsiniz. Yemek robotu vesaire vesaire. Bu tarz kazançlar elde etmek mümkün arkadaşlar. Diğer bir yöntem tiktok hesabını büyütüp gelişip yeri geldiğinde satmak. Arkadaşlar bu işi yapan o kadar fazla insan var ki size anlatamam. Hesap satma, yani tiktok hesap satma olarak Google üzerinden ararsanız ne kadar fazla hesap satıldığını ve bunların nasıl alındığını görebilirsiniz. Siz de arkadaşlar bundan dolayı ilgi çekici ve bir anda sizi yükseltecek içeriklere yönelip takipçi sayınızı yükselterek ve bu hesabı satarak kazanç elde edebilirsiniz. Diğer bir yöntem arkadaşlar link kısaltma web sayfaları. Bu web sayfalarında link kısaltıyorsunuz, tamam mı? Hemen ardından tiktok uygulamasında profilinizi ekliyorsunuz. Sonra o profilinizdeki linke tıklatmak için videolar çekiyorsunuz. Örnek veriyorum ki 1000 tıklama başına 7 dolar, 5 dolar, 3 dolar şeklinde kazançlar elde ediyorsunuz. Bu da bence günlük kazanç için muhteşem rakam. Tabii ki de benim de önermediğim ve hiç kimsenin de hoşuna gitmeyen yöntem dilenmek arkadaşlar. TikTok üzerinde lütfen dilenmeyin, saçma sapan hareketler yapmayın. Lütfen kendiniz olun, karakterli olun. Annenizi babanızı canlı yayınlarda böyle rezil edecek davranışlarla para kazanmaya çalışmayın. Oradan oraya atlayıp da dikkat çekmeye çalışmayın. Kaliteli içerik üretin arkadaşlar. Mutlaka bir gün fark edileceksinizdir ve siz de tiktok üzerinden para kazanmaya başlayabileceksinizdir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinize keyifli ve sağlıklı günler diliyorum. Herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmına yazmayı unutmayın.